Bazen şöyle bir hisse kapılabilirsiniz. Yani ben mücadele ediyorum. İşte sınırlar eğitimini aldım. İşte bireysel psikoterapiye gidiyorum. İşte rüya defteri tutuyorum, yazıyorum, çiziyorum, videolar izliyorum. Kendimi tanımaya, anlamaya çalışıyorum. Ama olmuyor. Yani bir türlü istediğim gibi olmuyor. İstediğim sonucu alamıyorum. Kimse değişmiyor. Yani herkes aynı. Bu da kendimi çaresiz hissetmeme, bitik hissetmeme sebep oluyor. Moralim bozuluyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Şimdi bu konuyu birazcık açmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bugün, yani şu anda da bir psikoloji kanalındasınız, bir psikolog videosundasınız. Demek ki bir sıkıntı var. Yani hobi olsun diye izleyenler de vardır ama genel olarak bir derdimize derman arayışı içindeyiz. Hani olaylara anlam vermeye çalışıyorsunuz. Bir sıkıntı var, onu çözmeye çalışıyorsunuz. Bu sıkıntı belki evlilik hayatınızda, belki iş hayatınızda, belki kendi ebeveynlerinizle ilgili bir sıkıntı ya da çocuklarınızla ilgili bir sıkıntı. Ama her şeyden önce gönülden tebrik ederim sizi. Yani cesursunuz ve arayış içindesiniz. Bu çok güzel bir şey. Yani şikayet etmek yerine harekete geçmeye karar vermişsiniz. YouTube'a girmişsiniz. Belki tesadüfen çıktım ben karşınıza ama tabii ben tesadüfen beni şu anda keşfette bulduysanız da sonuç olarak ilgi alanlarınıza yakın bir yerlerde, yani bu size YouTube'da önerilen videolarda karşınıza çıktıysa demek ki buna benzer bir şeylerle ilgileniyorsunuz. Şimdi bu his geldiği zaman tabii insanın inancı da kayboluyor. Yani diyorsunuz ki psikoloji de boş, o da boş, bu da boş. Şimdi bu ruh hali çok sıkıntılı bir, o moral bozukluğu, o hani buradan çıkmamız lazım. Bugün bu videoyu bunun için hazırlıyorum arkadaşlar. Olmadığını düşünüyorsanız öncelikle size şunu sormak istiyorum. Olmayan şey nedir? Çünkü neden yola çıkmıştık? Güçlü bir psikoloji için, daha dayanıklı olmak için, sinirlerimizin sağlam olmasını istediğimiz için değil mi? Yani nihai hedefimiz bu. Yani böyle mesela bazen durduk yerde ağlamak istemiyoruz mesela. Böyle gözlerim sulanıyor ama kendimi bu şekilde göstermek istemiyorum. Dayanıklı olmak istiyorum. Böyle mesela görüyorum bazı insanları, sinirleri ne kadar sağlam, ne kadar dayanıklılar değil mi? Hani bunu istiyoruz. Sağlam bir psikoloji, öyle hemen bozulmamak, birdenbire kırılmamak, o ortamda kalmaya devam edebilmek, konuşabilmek, sözümüzü söyleyebilmek, çekinmemek. Yani istediğimiz şey bu. Hani insanlar bizi hemen kıramasın, incitemesin. Ya güçlü olalım istiyorum. Güçlü olalım istiyoruz. Yani en büyük hedef bu değil mi? Hani sinirlerimiz çelik gibi olsun. Dayanıklı olmak istiyoruz. Ve bu dayanıklı olma hali de öyle arkadaşlar, tıpkı yani fiziksel dayanıklılık gibi. Hani bugün modunuz düşebilir, bugün mutsuz olabilirsiniz, bugün acı çekiyor olabilirsiniz, kötü hissediyor olabilirsiniz, hatta kaybediyor olabilirsiniz. Bir ilişkinizi kaybediyorsunuzdur, kaybetmişsinizdir, işinizi kaybetmişsinizdir.
Ne bileyim belki biraz sağlığınızı kaybetmişsinizdir. Ama bu şu demek değil. Yani yanlış yapıyorsunuz. Hani kötü gidişat, çünkü bu bir yolculuk ve yolculuğun her kilometresi de istediğiniz gibi olmayabilir. Sakın moralinizi bozmayın. Dermansız bir dert yok bu hayatta. Her şeyin bir çaresi var arkadaşlar. Ölüme çare yok. Onun dışında her şeyin bir çaresi var. Ha ama ne? Ama ne? Hemen çözülmeyebiliyor. Yani hemen olmuyor. Olur ama hemen olmaz. Sıkıntı şu. İşte o bizim dengemiz bozulduğunda, biri canımızı acıttığında, bizi kırdığında, mesela iş yerinde mobbinge maruz kaldığımızda, çocuğumuz yemeğini bitirmediğinde, ödevini yapmadığında, bizim sözümüzü dinlemediğinde, işte eşimiz o telefonun şifresini bize vermediğinde, işte sevgilimiz başka kızlarla mesajlaştığında, orada her ne yaşıyorsak, her ne yaşıyorsanız hepsi olabilir. Her ne hissediyorsanız. Yani kayınvalideniz size durup durup laf sokuyorsa ve o ilişkiyi yönetmek için ne kadar mücadele ederseniz edin, o kayınvalideniz sizi bir türlü işte sevmiyorsa ya da eşiniz, ne bileyim işte her ne yaşıyorsanız her şey çözülür. Ama olay şu. Bizim dengemiz bozulduğu anda, evet bazen öyle oluyor. Biri geliyor, o suyu bulandırıyor. Yani suyu bulandırıyor. Ve su birdenbire böyle bulanık bir su ve göremiyorsunuz karşı tarafı. Ya da bakın bir metafor yapıyorum, bir mecaz yapıyorum yani şu anda. Denge bozukluğunu şöyle de düşünebilirsiniz. Böyle sakin sakin duran bir araç gibi düşünün hayalinizi. Böyle duruyorsunuz. Ama biri geliyor sizi itiyor ve yokuş aşağı yuvarlanmaya başlıyorsunuz. Ve tabii bu sizi tedirgin ediyor ve hemen o yokuş aşağı, o gidişatı durdurmak istiyorsunuz. Ve kendinizi onun önüne atıyorsunuz. Altında kalırsınız. Bazen yapacak bir şey yoktur ama o an için, o an için. O an olmaz. Olur ama o an olmaz. Ve o kötülüğü size yapan, dengenizi bozan, o lafı söyleyen, o sinir uçlarınızı kaşıyan kişi de gelip artık bunu telafi edemez. Eşiniz yaptı, bir ayıp yaptı size, anneniz yaptı. Bunu fark etse, gelse özür dilese, ağlasa, yap, ben yaptım sen... Niye? O sarkaç bir kere harekete geçti. O ip yerinden çıktı ve bir hareket başladı. Ve o hareket edecek, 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 edecek ve duracak. O durduğu zaman, şimdi zaten büyümek de böyle bir şey. Duygusal olgunluk da böyle bir şey. Yoksa büyümek dediğimiz şey, ay ben işte yaşım da geldi, 30, evlendim, barklandım, işte anne oldum, çoluk çocuğa karıştım. E büyüdün mü? Hayır. Büyümek böyle bir şey değil. Ya da işte üniversitede bitirdim, çok güzel kariyer yaptım. İşte istersen filanca şirketin CEO'su ol. Fark etmez. Büyümek böyle bir şey değil. Büyümek, bakın çocukluk zamanlarınıza dönün şimdi böyle hani şey dersiniz. Annenize dersiniz ki anne dondurma alalım mı? Şimdi olmaz der size. Şimdi olmaz. Anne Luna Park'a gitmiş. Şimdi olmaz. Anne park, şimdi, yavrum şimdi olmaz.
O şimdi olmaz. Birinci olarak arkadaşlar o şimdi olmazı bilmemiz lazım. O denge bir kere bozulduğunda, işte sinirimiz, o kan beynimize sıçradığında zaten içinizde bir ses size şunu söylüyor. Ya şu an çözemezsin ki. Şu an konuşalım. Gel konuşalım, konuşmamız lazım. Bu meseleyi çöz. Çünkü bu ruh halinde kalmak acı verir. Yani düşünsene, hani tepenizin tası atmış, o bulanmış ve hemen oradan çıkmak istiyorsunuz. Çünkü ama öyle olmuyor. Onun içinden geçmek zorundasınız. Soğukkanlı bir şekilde o yaşadığınız şeyi seyretmek zorundasınız. Soğukkanlı olacaksınız, serin kanlı, sakin. İçinden geçilecek yani o. Ama hemen konuşmaya kalktığınızda olay kör düğüme dönüşüyor ve karşınızdaki kişide de bir direnç oluşuyor. Ve siz enerjinizi de boşa harcamış oluyorsunuz. Yani çözülemez hemen. Ha bu şu demek değil. Bu şu demek değil. Ama sabret sabret Tülay Hanım, yaşımda 40'ı da geçti artık. O duruma pasif bir şekilde razı olmak. Bunu sabretmekle, duyguların dengeye gelmesini, duyguların demlenmesini beklemekle bilgisi yok. Yaşadığınız duruma yıllar yıllar boyunca pasif pasif kalarak razı olmak, boyun eğmek, bu benim dediğim sabırla, bu ikisini bir kere ayırın arkadaşlar. Razı oluştan bahsetmiyorum, boyun eğmekten bahsetmiyorum. Çözeceğim problemi ama o an çözülmeyecek. Tabii ki de konuşacağım ama o an konuşmamın hiçbir faydası yok. Gel konuşalım, orta yol bulalım. Bu Terapi Odası Konuları kitabımda da bunu anlattım. Gel konuşalım, bir orta yol bulalım. Şarampole yuvarlanıyorsun. Ya, orta yolu o an bulamazsın. Bulursun ama o an bulamazsın. Birinci olarak söylemek istediğim şey şu. Şimdi tabii bu nokta bizim bu duygu tacirlerine, duygu simsarlarının eline de düşmemiz için çok... Çünkü bazen şöyle düşünüyoruz, düşünüyor olabilirsiniz. Psikoloji öğrenirken de böyle bir niyet olabilir. Yani bir doğru düğme var. Onu bulacağım. Doğru hamleleri yapacağım. Ve ben o doğru hamleyi yaptığım anda da problem ortadan kaybolacak, problem çözülecek. Ve işte ne olacak mesela? Ben o doğru hamleyi yaptığım anda eğer, şimdi bakın benim burada size psikoloji anlatırken ki amacım bu değil. Hani psikolojinin amacı da bu değil. En azından yani benim burada psikoloji anlatırken ki amacım bu değil. Sizin hani o olmuyor olmuyor dediğiniz zaman aslında olmayan şey şu. Benim kafamdaki gibi olmuyor demek istiyorsunuz. Yani nedir? İşte ben burada doğru hamleleri yaparsam iş hayatında patronumun bana yaptığı mobbing biter. Çocuğum ders çalışmaya başlar. Eşim o telefonun şifresini bana verir. Sevgilim o kızlarla artık mesajlaşmaz. Kayınvalidemle aram düzelir. Eşim bana daha çok para verir. Patronumdan zam alırım. Kafanızda Şimdi olmuyor dediğimiz şey aslında olmuyor dediğimiz anda, şimdi dürüstçe şimdi soruyorum size, bana söyleyin, dürüstçe söyleyin. Olmuyor derken aslında şunu demek istiyorsunuz. Sınır çiziyorum ama hani karşımdaki kişi değişmiyor ki. Hani olmayan şey benim tasarladığım gibi olmuyor. Benim istediğim gibi olmuyor. Zaten arkadaşlar burada ben size hiç böyle bir şey vaat etmedim. Psikoloji bilimi de hiç kimse böyle bir şey vaat etmedi. Yani ne benim burada psikoloji anlatırken ki böyle bir vaadim var. Yani hiç bunu vaat edenler var ama bunu vaat edenler simsardır. Bunu vaat edenler umut taciridir. Evet evet gel biz bunu çözebiliriz. Tam olarak kocanın, sevgilinin sana dönmesi için yapman gerekenler var. Böyle böyle yaparsan sevgilin sana döner. Böyle böyle yaparsan kocan sana tamamen sadık olur. Böyle böyle yaparsan iş yerinde kariyer basamaklarını hızlıca tırmanır. Bu benim kafamda kendim için doğru gördüğüm. Orada diyorsun ki aslında ilahi olan düzenle de ters düşüyorsun. Benim kafamda bir plan var ve bu planda sevgilim bana geri dönmeli. Aşkı kendime çekmeliyim. Bu iş yerinde yükselmeliyim. Bu ilişkiyi sürdürmeliyim. Annem bana böyle davranmalı, annemin bana böyle davranmasını sağlamalıyım. Bir kere diyorum ki ben benim için, bakın egoya bak, ben benim için neyin iyi neyin kötü olduğunu biliyorum. Ve sen bana de ki bunu nasıl yapacağım? Bana doğru tuşu göster basayım. Böyle bir tuş yok. Size böyle bir tuş olduğunu ve gel biz buluruz. Bu da yanlış. Ve eminim Tülay Hanım ya işte yapıyoruz olmuyor diyenler kafasındakini oldurmaya çalışanlar. Oysa ki arkadaşlar güçlü psikoloji, sağlam bir psikoloji, dayanıklı olmak böyle bir şey değil. Dayanıklılık nedir biliyor musunuz? Siz bir ilişki içerisinde doğru olan hamleleri yaparsınız. Doğru olan hamleleri yaparken de oluşabilecek her tür sonucu göze alırsınız. Yoksa şu değil, olay şu değil. Evet, burada sınırlar eğitimini izlediniz. Burada var. İzlediniz mi? İzlemediyseniz arkadaşlar sınırlar eğitimi oynatma listelerine girin. Sınırlar eğitimini mutlaka izleyin. Evet, ben bunu öğrendim. Sonra neydi? Aktarım. Bakın olmazsa olmaz. Kendimize doğru yürümeye başladıysak bilmemiz gereken konular. Bir, sınırlar eğitimi. İki, aktarım. Bunları mutlaka bilmemiz lazım. Tabii ki bunları hayatımıza geçirmeye başlarken de sonra değerler, terapi odası konuları kitabında okuduysanız o değerler başlığı altında, yani o değerlerimize uygun kim olduğumuzu fark etmek. Evet, yani psikoloji öğreniyorsunuz. Psikolojinizi güçlendiriyorsunuz ve artık şuna hazırsınız. Siz doğru hamleyi yaptığınızda istediğiniz gibi olmayabilir.
Ama ne olursa olsun ben buna göğüs germeye hazırım. Ben olabilecek, ben doğru davrandığımda, doğru yolda, doğru adımlarla olması gerektiği gibi değerlerime sadık, kendine saygısı olan bir insan olarak, ahlaklı bir insan olarak, kendine saygısı olan bir insan olarak doğru olanı yaptığımda ortaya çıkabilecek ve benim şu an öngöremediğim her tür sonuca razıyım. Doğru olanı yaptım. Sonuç belki tam istediğim gibi olur, belki de bambaşka bir şekilde olur ama şunu biliyorum. Ben doğru olanı yaptığımda ne olursa olsun bu benim için iyidir. İyi niyetle yaptım. Her şeyden önce bana emanet olan bu canı korumak için yaptım. Ruhsal ve bedensel olarak kendime saygı duyan bir insan gibi davrandım. Ama şuna takıksam, bu iş yerinde ben kalacağım, o gidecek. Bu benim hakkım bu iş. Bu iş benim hakkım. Bu. Belki bambaşka bir plan var orada. Senin için çok daha iyisini Allah dedi ki çok daha iyisi var senin için ya. Yani çok daha iyi bir şey var. Çok daha iyi bir insan var karşına çıkabilecek. Sen bu ilişkiden çok daha iyisini belki hak ediyorsun. Şimdi hayatta dedim ya değerlerine sadık bir insan olmak. Asla kabul etmememiz gereken şeyler var. Yani mesela nedir? İşte çok sık gelen mesajlar. Nereden? Yani örneklere çok takılmayın. Herhangi bir konudan hani bütün örnekler geçerli. Bir kere doğru hamleyi yaptığınızda sizin meseleniz şu olmamalı yani. Karşımdaki kişi değişmiş, değişmemiş, aynı kalmış, kalmamış. Odağınız o insanın ne yaptığı değil. İşte ben böyle yaparsam o da beni arar. O beni arar, aramaz. O beni sever, sevmez. O benim kıymetimi bilir, bilmez. Ben böyle yaparsam benim kıymetimi belki anlar. Yani anlar, anlamaz. Odak noktanız birini bir şeye aslında çok kıymetli olduğunuzu ikna etmeye çalışmak ya da işte onu yaptığını yanlış, işte mesela ilişkilerde aklıma gelen örnek işte 4-5 senelik bir ilişkide genç kız diyor ki işte sevgilim başka kızlarla da konuşuyor, mesajlaşıyor ve ben burada bunun bir problem olduğunu anlatmaya çalıştığımda bana sen abartıyorsun diyor, sen saçmalıyorsun diye çok yaşanan bir şey. Hani dersiniz eşinize, sevgilinize bak bu yanlış, böyle olmaz, ben bunu kabul etmiyorum. O da der ki ne var bunda, sen ne kadar kıskançsın, saçmalıyorsun, abartıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Siz bilirsiniz ki Saçmalamıyorsunuzdur. Doğrudur. Orada yapmanız gereken tek şey var. Ben buna katlanmam. Yani sen bana bu şekilde davranamazsın. Yani sen benimle beraber olmak istiyorsan bunları yapmaman lazım. Ne demek yani telefonun şifresi var? İşte mesela telefon eşiniz, kadın diyor ki eşine ya telefonunu şuraya koy diyor, şifresini ben de bileyim yani. Sen benim özel hayatıma müdahale ediyorsun. Kadın diyor ki yani ne özeli ne özel hayatı ya biz karı kocayız, niye telefonda benden gizli ne olabilir falan. Orada yani telefonun şifresini bilmediğim bir adamla ben beraber olamam. Şimdi doğru tavır bu. Yani bakın doğru olan bu. Ama orada devreye başka şeyler giriyor. Acı çekiyorsunuz. Hani o eşiniz size o şifreyi söylemediği için, sevgiliniz o kızlarla mesajlaşıp ne var bunda, onlar benim normal arkadaşım dediği için acı çekiyorsunuz. İşte bana mesaj atıyorsunuz, arkadaşınızla dertleşiyorsunuz. Sessizce, yıllarca buna katlanıyorsunuz. Çünkü şu cevabı almaya hazır değilsiniz. Çünkü bakın netleşmek demek, sınır çizmek demek şu demek değil. Yani netleşeceğim, sınır çizeceğim, ne istediğimi söyleyeceğim. Patronum da artık bana mobbing yapmayacak. Sevgilim de diğer kızlarla mesajlaşmayacak. Eşim de bana telefonun şifresini verecek. Kayınvalidem de artık oğlunu doldurmayacak. Yani ben doğru olanı yaptığımda karşımdaki kişi de bunu yapacak. Bilemezsiniz. Ben de bilemem. Bunun bir garantisi yok. Ama doğru olan sizin kendisine saygısı olan biri gibi davranmanız. Şimdi gelelim bak lütfen videoda sakın buradan çıkmayın. Bu videoyu <laughs> lütfen tamamlayın. Şimdi tabii şunu göze alamıyoruz bazen. Katlanmıyorsan katlanma. Kapı orada, buyur çık. Defol git. Ben bunu yaptığımda karşımdaki kişi de umursamayabilir. Gidersen git diyebilir. Çekmiyorsan çekme. Ah çok da umurumdaydı diyebilir. Şimdi burada eğer bakın burada da kendinize karşı dürüst olup şunu söyleyebilirsiniz. Çok yalnızım ya. Çok yalnızım. Şu anda da bir sürü zaten başımda derdim var. İşte anneme bakıyorum, kardeşime bakıyorum, işte KPSS ona çalışıyorum, maddi manevi problemim var. Zaten şu anda bir ilişkiye de gittiği yere kadar gitsin yahu bu. Yani biliyorum onun yaptığı şeyler de yanlış falan ama bu şu anda yalnız kalmayı da göze alamıyorum. O yüzden de bu sevgilimin yaptığı saçmalıklara da katlanıyorum. Çünkü yani yalnız kalasım yok, yeni birine alışasım yok. Zaten bir ilişkiye de halim yok. Deyin, canımı da yiyin yani. Böyle de olabilir. Ben size burada şey diyemem, bu doğrudur, bu yanlıştır. Doğru da yapıyorsanız, yanlış da yapıyorsanız yani ne yaptığınızı bilerek yapın. Dünyanın en doğru hamlesi olarak söylemiyorum. Ama bunun farkına varın.
Karşınızdaki kişiyi yanlış yaptığına, sen yanlış yapıyorsun, bu normal değil, bu doğru değil. Ya bu ne kadar büyük bir efor. Karşınızdaki kişiyi bir şey yanlış yaptığına ikna etmeye çalışmak. Ama ikna olmuyor. Şimdi eğer karşınızdaki kişi ben eğer telefonun şifresini bana vermiyorsan ben bu ilişkiyi bitiriyorum dediğinizde bitiriyorsan bitir, çok da umurumdaydı diye bir size cevap verirse şunu unutmayın. Bu sizin değerinizle alakalı bir şey değil. Hani nasıl dedi ya? Ya beni istemedi ya. Hani benim gibi bir insanı. Ya bana bunu yaptı. Hani ya da benim gibi yani ben yıllarımı bu şirkete verdim. Kapı orada dedi ya. Beğenmiyorsan dedi, çeker gidersin dedi. Hani çünkü şey zannediyorsunuz, ben orada dik durursam, ne istediğimi söylersem patron da benim değerimi anlar. Hani buradaki amacımız hepsinde bakın, sınır çizerken de, kendinizi ifade ederken de ne yaparsanız yapın, doğru olan, doğru tavrı sergilerken karşımızdaki insanı etkilemek değil, ona bir şey göstermek değil. Her ne yapıyorsanız kendiniz için yapıyorsunuz. Ya da yapamıyorsunuz. Yapabilirsiniz ya da yapamazsınız. Şimdi bu sizin işte gözden çıkardı. Anneniz sizi gözden çıkardı. Eşiniz sizi gözden çıkardı. Bu sizin değerinizle alakalı bir şey değil. Yani bu siz gözden çıkarılabilir bir insan olduğunuz için olmadı bu. Yani siz kötüsünüz de. Ya ben bu kadar mı değersizim ya? Bu sizle alakalı bir şey değil. Bu sadece yanlış seçim yaptığınızı gösterir. Sizinle ilgili hiçbir şey göstermez. Seçim yanlış. Yanlış insana emek verdin. Yanlış işteydin. Seninle ilgili hiçbir şeyi göstermez. Şimdi burada tabii önemli bir şey de söyleyeceğim. Videoyu bitirmeden önce bunu da söyleyeyim. Ondan sonra bakın bu bazı videolar sonuna kadar <laughs> izlenmesi gereken. Hakikaten yani inşallah buraya kadar gelmişsinizdir. Şunu diyebilirsiniz ya aslında o kadar yalnızım ki yani çekilir kahrı yok ama dayanıyorum. Ya da işte o iş yeri yani aslında bu iş hiç bana göre değil ama yani şu an parasız kalmayı göze alamıyorum, korkuyorum, ondan katlanıyorum. O zaman doğru noktaya bakarsınız. Dersiniz ki yani o zaman sorunu doğru yerde ararsınız. Meseleyi ilişki meselesi, işte iş hayatı meselesi, işte anne kız, annenize olan mesele gibi algılamazsınız. Dersiniz ki ya ben yalnız kalmaktan korkuyorum. Ben bir ilişkiden korkuyorum. Ben işte parasız orada ya bir korku vardır ya bir şey vardır. O zaman dersiniz ki bunun temelinde bir terk edilme korkusu var. Doğru yere bakarsınız. Bu bir terk edilme şeması, bu bir şey. Aslında bundan, bu bir başarısızlık şeması, bu bir değersizlik şeması. Doğru yere bakarsınız. Mesele sizle alakalıdır çünkü.
Bilmem burasını anlatabildim mi? Yani aslında çekilir kahrı yok, aslında çekilecek çile değil ama dayanıyorum çünkü korkuyorum dediğiniz zaman bir insana kafayı takarak da yıllarınızı tüketmezsiniz. İlişkinizin değil, kendi duygularınızın üzerinde çalışmanız gerektiğini bilirsiniz. Peki bu korkular hemen geçiyor mu? Yalnızlık korkusu, terk edilme korkusu, o değersizlik inancı, bunlar hemen geçiyor mu? Yavaş yavaş geçiyor. Birden geçmiyor. Yani bir dakikada geçmiyor. Yine beni uzun zamandır dinliyorsanız bunun örneğini de verdim. Yani şey gibi düşünün. Ben bugün sağlıklı beslenmeye ve işte spor yapmaya karar versem kafamdaki vücuda, işte sağlığa kavuşmam nereden baksanız bir yıl. Bu da bunun gibi. Fakat ziyanlık şurada oluyor. Biz problemi işte diyemiyorsun yani sevgiline, kocana, annene. Ya sen benimle nasıl böyle konuşuyorsun? Zannediyorsun ki problem o ve bizim ilişkimiz. Problem o. Problem o değil. Problem benim korkum, benim duygum. Ya buna da idare ediyorum çünkü daha iyisini bulamayacağımdan korkuyorum. İş bulamayacağımdan korkuyorum. Yeteneklerime güvenmiyorum. Bu patron beni işten atarsa kimsenin beni işe almayacağını düşünüyorum. Bu sevgilimden ayrılırsam yapayalnız kalacağımı düşünüyorum. Benim korkularım ve bu korkularımın da bir kaynağı var, kökeni var. Oraya doğru gitmem gerekiyor. Yani böyle arkadaşlar. Yani bir özetlersem, siz burada psikoloji öğrendiğiniz zaman işte belki Mavi Oda'daki eğitimlere katıldınız, Kırmızı Oda'daki eğitimlere katıldınız. Efendime söyleyeyim, belki bir bireysel psikoterapi alıyorsunuz, benim videolarımı izliyorsunuz. Kafanızda bir şey oldurmaya çalışmayın. Birini düzeltmek için. Bugün şeyde bir Instagram'dan takip ediyorsanız bunun anketini de yapmıştım. Öyle bir mesaj vardı. Tülay Hanım demiş, bir takipçimiz şöyle söylemiş. Benim son tahlilde vardığım şey şu. Ben sınır da çizmeyi öğrendim, her şeyi de öğrendim ama insanlar değişmiyor. İnsanlar değişmiyor. İnsanlar değişmiyor. Ve amacımız insanları değiştirmek değil. Amacımız doğru olanı yapmak, kendimize saygı duymak, sınır çizmek de. Yani ben doğru olanı yapıyorum ya, dayanıklı. Ben çok değer, bakın insanların size değer vermemesi, insanların sizi bazen aralarına almaması, insanların bazen sizi dışlaması, bunu yani her şeyi kendinizden bilmeyin. Hani hemen kendinizle ilişkilendirmeyin yani bunu. Siz o insanın beklentisini karşılamıyor olabilirsiniz. Ya da onun, herkesin kendi hayatıyla ilgili dertleri var falan kısmını geçelim de. Onunla beraber Şey gibi düşünün, yani çok değerli bir heykel, çok değerli bir fincan. Ya ben anlamıyorsam, bu meğersem bu milyon dolar, ben anlamıyorsam eğer sanattan, tek bakacağım şey mobilyamla uyuyor mu uyumuyor mudur yani. Dünyanın en değerli tablosu. Yani koltuğumla uyumuyor. Bu kadar. Benim anlayışım bu kadarsa. Bir sürü mesela içerik, bakın burada hani içerik üret, yani ciddi anlamda bir içerik üreten, sadece kendim için söylemeyeyim. Sonra bakıyorsunuz bir kedi köpek bilmem ne videosu milyonlarca kere, hani bir tesadüfi bir şey. Birisi küfrediyor bir şey. Anlatabiliyor muyum? Şimdi değer karşılaştırması yaparsak hani çok değerli içerikler var. Bakıyorsunuz işte izlenmelere bakın. Öbür tarafta işte bir tane köpek havlıyor da kedi miyavlıyor da bir şey oluyor da tuhaf tuhaf. Yani değerinizi tercih edilmeye göre, değerinizi işte bana değer verseydi, beni sevseydi, yani o sevmedi, o değer vermedi ama bunun sizinle hiçbir alakası yok. Ay uzattım bu son kısmı, kusura bakmayın. Böyle arkadaşlar. Yani bir cümleyle bana bu videoyu özetle derseniz şunu söylerim. Güçlü bir psikoloji biz doğru hamleleri yaptığımızda ortaya çıkabilecek her tür sonucu göze almaktır. Ortaya çıkabilecek her tür sonucun da ben doğru olanı yaptığımda sonuç benim kafamdaki gibi olmayabilir. Ama bu benim... Bir şey daha söyleyeyim, bak bir dakika bir şey daha söyleyeyim. Biz başarıyı da başarısızlığı da bazen elde ettiğimiz sonuçlara göre değerlendiriyoruz. Şöyle düşünün. Evinizi sattınız ve evinizi sattığınız parayla kumar oynadınız. Ya da evinizi sattınız, gittiniz Bitcoin falan aldınız. Disiplinden yoksun bir hareket ama kazandınız ve işte 1+1 bir eviniz varken işte 5+1 müstakil villa alacak bir para kazandınız. Sonuç iyi. Sonuç istediğiniz gibi. Peki hareket doğru mu? Yani onaylanabilir bir şey mi? Değil. Yani diyeceğim şu. Bazen yanlış bir hareketle doğru bir sonuç elde edebilirsiniz. Sevgilinizi kendinize döndürebilirsiniz. Telefonun şifresini öğrenebilirsiniz. Onu evliliğe ikna edebilirsiniz. Onu boşanmaya ikna edebilirsiniz. İş yerinde istediğiniz sonuç olur olmaz. Karşınızdaki kişi değişir değişmez. Bu sizin yolunuz. Bu sizin hikayeniz. Asıl olan sizsiniz. Bunu söylemek istiyorum. Daha iyi videolar var arkadaşlar. <laughs> Abone olup lütfen diğer videoları da izleyin, olur mu? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.